Evet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Kardeşlerim hoş geldiniz. Biliyorum yorgunsunuz. Gözleriniz böyle fırdır fırdır derler ya, <laughs> parlıyor. Ama beş ayeti alacağım bugün. Beş. Ama yarın bunu bitireceğim. İnnellezîne keferu bu sayfayı. Bugün fazla sıkmayacağım. on beş dakika inşallah sadece. Mehmet saati ayarla. on beş dakika oldu mu hocam? Böyle kaş göz. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tertil edelim. Elif lam mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Rabbim bizi onlardan eylesin. Allahümme amin ya Rabbil alemin. Evet. Elif, lam, mim. Ne demek bu elif, lam, mim? Alimler diyorlar ki bu elif, lam, mim hurufun mukatta'a. Yani ayrı ayrı gelen harflerdir. Bunların manasını Allah'tan başka kimse bilmez. Tıpkı mesela Meryem suresinde e, ta, e, kaf, ha, ya, ayn, sad, tasim, hamim, taha, yasin ve buna benzer. Bunlar parçalanmış harflerdir. Elhamdülillah. Hurufun mukatta'a. Bunlara iman edeceksin ve örtbas edeceksin. Tamam mı? Alimler bunların üzerine fazla durmamışlardır. Demişler ki bunların manasını Allah'tan başka kimse bilmez. Zâlikel kitâb. Bu kitap var ya ey Muhammed, ey Resulüm, Allah tarafından sana gönderilen bu kitap var ya, hani inkar ettikleri bu kitap var ya, hani Ümm Cemil diyordu ya, Muhammed'e indirilmiş olan sözde ne?
Vahiy diyor değil mi? Bu şeytanın ta kendisidir diyordu ya önce mi? İşte bu kitapta la raybe fih, şek şüphe yoktur. Onlar istedikleri kadar bakalım inkar etsinler. Öyle ya. Velid bin Mughira. Ya Velid, sen Muhammed'in yanında çok bulundun. Gerçekten onun dediği gibi mi? Allah tarafından mı? Ne diyorsun? Ente ezkâ minna. Sen bizden daha zekisin bu konuda. Muhammed'le çok oturdun kalktın. Velid bin Mughira kahkaha çek, attı. Dedi ki ben size nasıl hikaye anlatıyorsam aynı şekilde bu hikayedir. Esatirul evvelin diyordu onlara. Geçmiş babalarımızın, atalarımızın ve atalarının uydurdukları, uydurdukları hikayeleridir diyor. La ilahe illallah. Oysa Allah diyor ki la raybe fih, hayır. Sizin zannettiğiniz gibi değil. Bu Kur'an'da şek şüphe yoktur. Bu yakinen Allah'tan gelen bir kitaptır. Kim için? Huden lil muttakin. Muttakiler için bir hidayet kaynağıdır. Yani o muttakin olan kimseler var ya, takvalı olan kimseler var ya, bu Kur'an'a sımsıkı sarılan kimseler var ya, onlar için bir hidayet kaynağıdır bu Kur'an. Öyle ya. İzzet, şeref, mansıp, Allah katında derecenin yüksek olması istiyorsan ne yapacaksın? Bu Kur'an'a sarılacaksın, Kur'an. Kur'an'a. Huden lil muttakin. Bakın, muttaki olmak istiyorsanız yakinen iman edeceksin ve amel edeceksin. Allah rızası için ben diyorum ve her zaman söylüyorum. Mesela şu sayfa okudunuz mu? Bu elif beş ayet geçmeyin. Bunun manasına bakın. Beni yoktan var eden Rabbim burada ne diyor? Ne söylüyor? Elif lam mim zalikel kitabu la raybe fî huden lil muttaqîn ellezîne yu'minûne bil gaybi. Ee, sonra ne anladın? Ne anladın? Ya. Allah böyle istemiyor. Allah böyle istemiyor. Elif lam mim. Dur. Tefekkür et. İbn Mesud diyor ya, İzâ semi'te kavlullah azze ve cel. Yüce Allah'ın şu ayeti duyduğun zaman ey iman edenler dikkat et diyor. Bu çağrıdan sonra Allah ya hayır sana bir şey emredecek veyahut da kötü bir şeyden seni sakındıracak diyor. İşte bu ayetler yakinen hakkıyla kema emarahum rabbuhum ve ahbarahum nebiyyuhum sallallahu aleyhi ve sellem izinde gidenler için. Huden lil muttakin.
Tamam mı? İşte bu sınıftan olmak istiyorsan bunlara uy. Yaşa yani. Adam hepsini okuyor, bir şey anlamıyor. Bir şey anlamıyor. Ya bu Arapçası okudun mu? Mealini en az bir kere ama üç kere okuyun, ne olacak? Üç kere anlayın bu Kur'an'ı. Anlamadan geçmeyin. Çünkü bu Kur'an yeşfe' li sahibihi yevmel kıyame. Kıyamet günü sahibine şefaat edecek. Ama hangi sahibi? Şov için okuyanlar mı? Öyle ya. Şov için. Böyle insanları galeyana getiriyorlar. Allah bağırıyorlar. Öyle ya. İnternette bir hoca var. Geçenlerde indim. Böyle maşallah sesi billur gibi şöyle okuyor. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ. Onlar da Allah! Ya ne Allah? <coughs> Ne Allah? Adam ne diyor burada? <laughs> Anlamıyorlar. Vallahi bunu anlasalar değil demez. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيض, yani ey Resulüm, hanımların özel günlerini sana soruyorlar. Adam Allah! Ne ensesine bir tane geçireceksin böyle. Anlamıyor. Ne yapalım? Yani anlamak için böyle konuşmak lazım. Ne yapalım? Anlayın, anlayın. Hafız Billur gibi bir kardeşimiz var. Dedim ki, ma mana ittakillah? Ne demek ittakillah? Yani ittakillah Allah'tan korkmak. Hocam diyor ben bilmem. Nasıl bilmezsin? Ben ezberledim diyor. Ezberledim. İttakillah manasını bilmiyor. Allah bizi böyle istemiyor. İstemiyor. İşte bu Kur'an sana kıyamet gününde şefaat olmasını istiyorsan oku, anla ve yaşa. Bakınız. İnandığı gibi yaşamazsa yaşadığı gibi inanmaya başlar. Gerçekten muhteşem bir söz. Yazın, ezberleyin. Bir kişi inandığı gibi yaşamazsa yaşadığı gibi inanmaya başlar. Hudellil muttakin. Kim bu muttakiler? Kim? Vasıfları nedir ya Rabbi? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gaybe iman ederler. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iman ederler. Geçmişteki peygamberler iman ederler. Bil gayb. Ahiret, cennet, cehennem. Değil mi? Yu'minûne bil gayb. Sonra ya Rabbi ve yukîmûne salâ. Ve onları namazı dosdoğru kılarlar. Ve yukîmûn, ayakta tutarlar.
Bir gün var, bir gün yok tutma, yani kılmazlar. Cuma'dan cumaya, bayramdan bayrama, Ramazan'dan Ramazan'a kılmazlar. Neden namaz kılmıyorsun dedim birisine. Hocam annem kılıyor. Allah annene rahmet etsin. Allah yerham ümmek dedim ona. Annene farz sana haram mı? Ya kıl la. Kıl. Allahümme salli ala nebiyyina Muhammed. Gülme. Evet. Gerçekten ya. Yani subhanallah. Subhanallah. Evet. Ve mimma razaknahum yunfikun. Ve bizim onlara rızık verdiğimiz mallardan infak ederler. Bir miskin, bir fakir gördükleri zaman yani Allah yolunda yardım ederler, infak ederler. Tamam. Mimma razaknahum yunfikun. Zekatlarını verirler. Hızlı geçiyorum çünkü on dakika olmuş. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ. Başka muttakilerin sıfatları nedir? وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ. Ya Muhammed, bu müminler bu hakkıyla iman ederler. Bu la ilahe illallah Muhammedun Resulullah çizgisinde yaşayanlar bima unzile ileyke, sana indirilmiş olan bu Kur'an'a yakinen şek şüphe etmeden inanırlar. Öyle ya. Ne dedik başka? Zâlikel kitâbu lâ raybe fî. Bu kitapta şek şüphe olmaz. İşte bu hakkıyla iman ederler. Şek şüphe olmaksızın bu Kur'an'a iman ederler. Bima unzile ileyke. Başka? Ve mâ unzile min kablik. Ve senden önce indirmiş olan peygamberler var ya, onlara gönderen kitaplara yine iman ederler. Tamam? Ve bil ahireti hum yuqinun. Ve ahirete yakinen, katiyen böyle şek şüpheye yani meyil vermeden inanırlar. Neden? Çünkü Allah bunları emrediyor. Kullarına, ey kullarım, ahiret bir de cehennem hayatı var. Yani cennet ve cehennem hayatı var. Birçok yerde Kur'an-ı Kerim'de zikrediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı şekilde zikrediyor. İşte bunlar gaybi haberleri tasdik ettikleri gibi bunu da Olduğu gibi iman ederler. Böyle ta'til, teşbih, temsil etmeden kema emarahum rabbuhum ve akhbarahum nebiyyuhum sallallahu aleyhi ve sellem iman ederler. Evet. Ulaike ala huden min rabbihim. İşte bunlar var ya, Rablerinden bir hidayet onlara gelmiştir. Hidayeti bulmuşlardır. Yani cenneti elde etmişlerdir. Onlar belki de cennette Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu olacaklardır. Komşu. Öyle ya. Neden olmasın? Bir kişi nefsine rağmen eğer hakkıyla Allah'a kul olmuş da ortak koşmamış da meleklerden üstün sayılır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Neden? Çünkü melekler nefsi var. Nefsi var. E bu adam yani meleklerin nefsi yok. Estağfurullah. Meleklerin nefsi yok. Onlar la ya'sûnallâhe mâ emarahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Onlar Allah'a katiyen isyan etmezler, günah işlemezler. Onlara ne emrettiyse bunu uygularlar. Ama insan öyle değil. Nefsine rağmen Rabbına kulluk eder. Çünkü innen nefse le emmâretun bissû. Nefis kötülüğü emreder. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bile ne diyor? Rabbi la tekilni ala nefsi tarfete ayn. Ya Rabbi gözümü açıp kapayıncaya kadar beni nefsimle baş başa bırakma Allah'ım. Bırakma ya Rabbi. Tamam. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. İşte kurtuluşa ermiş olanların ta kendileridir. İşte Allah onlara Ödhuluha biselam zâlike yevmul hulud. Girin cennetime ey kullarım. Orada ebedi bir şekilde kalacaksınız. Biliyorum uykun geldi, yorgunsunuz. Zaten bu beş ayet bitti. Hakkınızı helal edin. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Dedim ya on beş de on beş dakika oldu. Allah razı olsun. Esselamu aleyküm.